Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İşte bu arkadaşlar, yepyeni bir döner efsanesi videosuna da hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Gerçekten bu oyundan çok keyif aldık ve mükemmel ilerliyoruz. Gerçekten geçen bölümde biraz sıkıntılar yaşamıştık. Yeni makine gelmişti arkadaşlar. Elimizi alıştırmamız gerekiyordu ve elimizi alıştırdık. Ve şimdi hemen dükkanımıza girmek istiyorum. Bugün arkadaşlar mükemmel bir şey yapacağım. Ben biraz oynadım gerçekten, çünkü biraz makinede alışmam gerekiyordu ve biraz para kasmam gerekiyordu. Açık koşmam gerekirse o bölümleri atlamış oldum. Sadece para kastım arkadaşlar. 1988 paramız oldu. Neden para kastın diyeceksiniz arkadaşlar. 2100'e şunu almak istiyoruz arkadaşlar.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu.
Çalışanımızı eğitmemiz gerekiyor. Elimiz biraz hızlanması gerekiyor. Alıştık evet. Şimdi bir tur gireceğim arkadaşlar. 1988 param var ve bu turda arkadaşlar muhtemelen alacağız arkadaşlar. Bir tur girelim bakalım şimdi hep birlikte. Tabii ki sizden bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Yapıştırın diyorum ve şimdi biz hemen oyunumuza geçelim bakalım arkadaşlar. Döner efsanesine başla, güne başla işte arkadaşlar. Hemen alıştık arkadaşlar. Buradan hemen basıyorum bakın. Kola ve Fanta makinesine basmak gerekiyormuş arkadaşlar. Ben onları farklı bir şekilde algıladım. Neden öyle bir şey algıladım videoda o da bilmiyorum. Sağ olsun Emrullah kardeşim beni uyardı. Abi dedi zaten orada bir tek basabiliyorsun dedi. <laughs> Ben orada hemen Fanta hem de kola aynı anda basmak istemiştim oysa ki. Neyse o sorunu da çözmüş olduk. Patateslerimiz oldu. Tekrardan patates basacağız. Bunu arkadaşımız ne istiyor? Hemen buradan meyve sularımı vereceğim arkadaşlar. Konsantre bir şekilde başlayacağım. Dönerlerimi başladım yapmaya arkadaşlar. Tamam, bunları hallederiz şimdi. Çok basit, hemen hızlı bir şekilde çat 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 çat. Elimiz alıştı demiştim ben size. Bakın şimdi Mert abimiz neler yapıyor. Görün bakın arkadaşlar. Biraz makine bizi zorlamıştı ama artık o da sıkıntı değil. Ama çalışanımızı eğitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çalışanımızı eğitirsek çok daha rahatlayacağız. Böyle paralar kendilerinden gelecek. Hemen bunları verdim bakın, topladım. Hop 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 hop. Hırsız geldi, hiç sorun değil. Onu da bir tane paramı çalmış. Hain hırsız. Hemen buradan dönerimi yerleştiriyorum. Bir tane daha patates keseceğim. Hemen konsantre bir şekilde her şeyi çat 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 halledeceğiz arkadaşlar. Sakin olun, rahatta kalın. Bendesiniz. Keyfinize bakın. Ben bugün bu dükkanda güzel paralar kazanmak istiyorum arkadaşlar. Güzel dönerlerimizi hazırlamak istiyorum. Tamam sen de çok bağırma. Gel al dönerini ve git. Hemen kola veriyorum arkadaşlar. Direkt kola makinesi bir daha basıyorum arkadaşlar. Kola dursun orada, isteyen olur. Bakın aa istedi bile. Dede hemen kola istedi, gördünüz mü arkadaşlar? Al sana dedeciğim, buna iki tane dürüm verelim, bağırmasın. Bir tane şuna dedeye de vereceğim hemen. Bunlar bir kaybolsun, sonra malzemelerimi tekrardan tazeleyeceğim. Patates koyalım arkadaşlar. Kola basalım burada. Lavaşımızı koyalım. Bir tane dönerimiz hazır olsun burada. Malzememiz bitti. Hemen malzemeci ver buradan malzemeleri. Sosumu da ver.
Buradan bize portakal suyu da ver arkadaşım. Hemen bu iki tane portakal suyu istedi. Ablamız iki tane döner istedi. Dilenci geldi arkadaşlar. Dilenciye de hemen vereceğiz. İki tane kola istiyor. Yüzsüz dilenci ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar dilenciye de hemen vereceğim tabii ki. Ve onu da dövmeyi unutmayacağız. Ah, ne oldu? Şimdi dönerimi biraz keseceğim. Zamanım var biraz arkadaşlar. Yeni başladılar kızmaya. Şimdi döner fullleyeceğim. Malzemeler bir fullensin. Hemen patates de basacağım şuradan. Hemen şuradan bir patates. İki tane kola dilenciye hemen bir tane kola verelim. Bir tane kola basalım buradan hemen hızlıca. Tamam, bu ablamıza iki tane verdim. Şu kardeşimize, sümüklü kardeşimize bir tane verdim. Paraları cukkaladım. Hırsızı dövdüm ve bir tane hemen döner hazırlıyorum dilenci için. Kolası da hazır. Yani şimdi müşteriler bekliyoruz gelmesi için arkadaşlar. Müşteriler geldi. Kapalı bir ablamız geldi. İki tane Fanta. Aha, unuttuk ya. Unuttuk. Unutuyorum ya. Unutuyorum. Kaçtı yine dilenci, elimden kaçtı. Boşuna para verdik ya. Aga be. Dilenci çok kötü arkadaşlar. Unuttunuz mu? Gidiyor ya. Bir anda son anda basmaya çalıştım ama neyse. Neyse, moral bozmak yok arkadaşlar. Dilenci kafayı karıştırıyor ya her zaman. <laughs> Neden unutuyorsunuz bu dilenciyi ya arkadaşlar? Neyse, Fanta istedi bu ablamız. Burada Fanta kola var. Hemen burada bir tane meyve suyu. Tam burada hemen tazeleyelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde patatesleri de hemen yerleştireceğim. Turşuyu da buradan alalım. Tamam, 1,5 dakikamız var. Tamam, yeterli bize. Bence burada patatesleri hemen yerleştiriyorum. Dur bir saniye. Fanta istemişti ablamız. Bir tane de burada Fanta gelecek. Hemen bir tane de kola gelecek arkadaşım. Bir tane de kola basalım. Burada ne olur ne olmaz. Tamam, dönerlerim hazır. Tamam, bağırma abla ya. Hemen kızıyorsun, bu ne ya? Hemen kızmayın arkadaşlar. Bir saniye, al ablacığım, sen bağırdın çok fazla. Şimdi buna verelim. Bir tane dayımız var burada. Hemen o dayıyı da hemen yollayacağım arkadaşlar. O da çok fena kızdı. Şimdi bu dayı kaldı bir tane. Kahvaltıya gelen dayımız bir tane var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kahvaltıda döner yiyor bu. <laughs> Arkadaşlar şimdi hemen onu da iki tane istedi. Tamam. Namazdan çıkan dedemiz var. Onu da hemen yerleştireceğim. Bir tane döner arkadaşlar. Şimdi veriyorum. Burada meyve suyu da istedi. Tamam, güzel. Tamam, çok kızdı. Kahvaltıya aç kalmış bu. Tamam, verdim. Fantanı da verdim. Para. Ah. Para vermeyecek zannettim bir anda. <laughs> O da dilenci gibi <laughs> kaçacak gidecek zannettim arkadaşlar. Neyse, paramızı da aldık arkadaşlar. Tamam, sakiniz, rahatız arkadaşlar. Şu an yine keyfimiz yerinde, çıtırda ve şimdi biraz döner keselim. Döner keselim hızlıca arkadaşlar. Hızlı. Bu kadar döner yeter. Hemen meyve sularımı veriyorum arkadaşlar. Şimdi bunlar sadece döner istiyor. Tamam, dönerlerimi hemen hepsine verdim gördüğünüz gibi. Oh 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 oh, mis gibi. Çok güzel para düştü. 19 saniye ve 15 saniyede bir tane ablamız var burada. Bunu verelim. Bu da gitsin. Yetiştirebilir miyiz? Bu bakalım ne kadar hızlı bir şekilde olacak bilmiyorum. Portakal suyu isterse hemen koydum. Bir tane portakal suyu, bir tane döner yetişir mi bilmiyorum ama bakacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı patatesimi hemen buradan veremedik ya. <laughs> Neyse bakalım kaç tane müşteri hallettik. 13 müşteri, çok iyi. 271 para, 2259 oldu arkadaşlar. Aga be, çok az kalmıştı ya. Çok az kalmıştı. Neyse bakalım şimdi arkadaşlar. Dükkanda alabiliyoruz mu? 2100'de alıyorduk değil mi? Aha, alabiliyoruz. Aha, 2100'müş ya. 2100'müş. Tamam arkadaşlar. Açıldı. Güzel. 43. günde mükemmel çalışanımızı eğitebiliriz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız hemen alıyorum arkadaşlar.
Çalışanımızı eğitime
düşünmüyorum. Çat diye yapıştırdım. Çalışanımız bir eğitile dursun arkadaşlar. Gitsin bakalım, onu eğitelim. Çalışanımızı eğitmeye göre böylece ihtiyacı olduğumuz bir şey olduğumuz olur.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız Çalışanınızı eğitime gönderin.
Tamam, bir daha eğitemiyoruz bunu galiba. <laughs> Bir kere eğitiliyor bu çalışan.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu.
Aldık çalışan eğitmemizi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi hemen tekrardan bir gireceğim. Bakalım çalışan eğitimimizde nasıl olacak? Çok merak ediyorum gerçekten. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Sadece patates keseceğim. Patates bize kaldı herhalde işi. Tamam, kola basma işi de bizde arkadaşlar. Tamam, haydi çalışanımız. Aa, bir kere bastığımızda çok güzel. Ogo be. 10 numara 5 yıldız. Sadece bana döner kesmek mi kalıyor? Tamam, çok güzel. Çok iyi oldu arkadaşlar bu. Çalışan eğitmek mükemmel oldu arkadaşlar. Hiç soslarla uğraşmayacağız artık. Tamam, bu çok daha rahat oldu arkadaşlar. Çok 10 numara 5 yıldız mükemmel. Baştan yapsaydık bunu keşke. <laughs> Zorlaştı biraz oyun demiştik ama neyse arkadaşlar. Biz dönerimize odaklanalım yine. 10 numara 5 yıldız, artık malzemelerle düşürmemize gerek yok. Şimdi malzemeleri çalışanımız kendisi yerleştirecek. Çok güzel oldu. Şimdi dönere tekrardan odaklanabiliriz arkadaşlar. Döner bizim işimiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi buradan mükemmel patatesleri tekrar verdim. Aha, ne oldu? Fanta, tamam, kola Fanta unutmayalım arkadaşlar. Kola Fanta önemli. Al bakalım şu ablamızı bir gönderelim abicim. Tamam. Şimdi bunu da hemen göndereceğim. Bu kardeşimiz çok ağlıyor ya. <laughs> Gözleri çok doldu. Şimdi bu abi yeni geldi. O yüzden kızmayacak bize. Hemen bunu da verelim. Fanta mı istedin kardeşim? Al sana, mutlu ol. Tamam, parayı da verdi. Güzel para verdi öğrenci ya. Bu da bu zengin babası herhalde. Hemen buradan hemen portakal suylarımı vereceğim. Tabii ki dönerlerimi hazırlayacağım. Tamam, portakal suyu da verdim. Tamam, bu abi biraz mırıllanmaya başladı. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Dönerim zaten var. Ben şimdi bunları hepsini halledeceğim. Merak etme. Tamam, kızmaya başladı. Ağzını açtı. Daha ama zamanı var arkadaşlar. Bir tane buna verdim. Bir tane buna verdim. Hemen bak buraları toparlıyorum. Güzel. Hırsız hırsız. Çaldın mı sen, bir şey çalmamış. Tamam. Bunların ikisini de verdim mi? Şu an tezgahım bomboş oldu. 10 numara 5 yıldız oldu. Patates kesebiliriz arkadaşlar. Bir tane para kaldı. Gördüm arkadaşlar. Onu hemen alacağım. Tamam. Tamam. Hemen doldur bana. Doldur. <laughs> Çok iyi ve o oradan dolduruyor. Ben buradan arkadaşlar mükemmel güzel bir şekilde dönerlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, döner keseceğim arkadaşlar. Cuk diye kesiyorum döneri hızlı bir şekilde. Dönerimizi tıraşlıyoruz buradan. Mükemmel 10 numara 5 yıldız, hemen bir sürü döner kestim yine. Çok güzel oldu. Patatesleri ben de sıkıntı yok. Bir tane daha patates keseceğim arkadaşlar. Kolayı unutmayalım bak, kola istiyorlar. Bir tane meyve suyu isteyen kardeşimiz var burada. Şimdi dönerimize odaklanalım tekrardan. Dilenciyi bu sefer döveceğim arkadaşlar. Dilenciyi unutmayacağım. <laughs> Dilenciyi unutuyoruz bazen. Bir tane daha kola bas. Tamam. Buraya bir tane daha kola bastım. Bir tane daha dürüm hazırlayalım buraya arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi buraya bir tane burayı, bir tane burayı. Tamam, güzel. Tamam. Kardeşimize hemen gelsin. İki tane dürüm buradan gelsin. Dilenciyi sona bırakacağım. Yoksa arkadaşlar unutuyoruz dilenciyi. Vuracağım kafasına, vuracağım kafasına. Evet, güzel. Dilenci az para veriyor. <laughs> İki tane kola. Hemen çek buradan iki tane kola. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. O iki tane kolayı kaçırmayalım. Güzel. Bir tane de Fanta var. Fanta, meyve suyu. Hemen buradan uyuma. Bana ver kola. Tamam, güzel. Bir tane Fanta basalım hemen hızlıca. Fanta ve kolayı ayarladık arkadaşlar.
Orada dursun. Bir tane meyve suyu isteyen oldu kardeşimiz. Tamam abimiz doğrusu. Özür dilerim kardeş dedik ona da. <laughs> Hemen buradan tamamlıyoruz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız bir şekilde. Tamam çok güzel. Bunları verdim. Bunu da verdim. Bir tane kola verdim. İşte bu bir tane meyve suyu. Mükemmel işte paralar gelsin. Cukkalayalım paraları arkadaşlar. Şimdi 45 diye bir şey varmış arkadaşlar. Onu da alabiliriz bence. Artık bence çalışanımız eğittiğimize göre onu da yetiştiririz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde elimiz alıştı zaten. Kolaları verelim. Tamam güzel. Çat diye bunu da vereceğim. Hemen güzel bir şekilde hallediyorum arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız ilerliyoruz. Mükemmel arkadaşlar. Dükkandan diğer yerlerden de bazı şeyleri alacağım, merak etmeyin. Hemen buradan çalışanımız doldursun. Kolayı ben hallederim. Güzel. Orayı hiç bakmıyorum bile artık arkadaşlar. Çok güzel oldu ya bu. Hemen cukkalayalım şuradan paraları. Güzel. Bir tane abimize buradan döner verdik mi? Bu iş tamamdır arkadaşlar. Mükemmel. İşte tamam. Bir tane kola mı? Al sana kola. Tamam. Hemen bunu da dövelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Tamam. Güzel bir şekilde hallediyoruz. İşte gel. 30 saniye mi kaldı? Tamam. Yetiştiririz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dönerim biraz az kaldı. Döner kesmem gerekiyor. Dönerimi keseyim biraz arkadaşlar. 30 saniyede hemen hallediyorum. Dönerde yerleştirelim bakalım. Bu abimize verelim. İkişer tane istiyorlar ya. Bu kola istiyor. Bu belki fazla para verir. Tamam güzel. Ver parayı. 20 saniyede. Yetişir mi? Neyse bilmiyorum yetişir mi arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. İki tane döner hazırlayacağım arkadaşlar. Oo. Ben onu öylesine mi kıvırdım? <laughs> Döner yoktu galiba bu içine. Emin değilim arkadaşlar ya. Bu da emin değilim. Bunu çalışanıma vereceğim. Güzel çalıştı bugün. O yüzden de kalsın. Fanta'yı da kendimiz içeriz. Sıkıntı yok. 43. günde arkadaşlar bakalım kaç kişi tamamlamışık. Hemen göz atmak istiyorum. 472, 313. Çok iyi oldu bakın arkadaşlar. Para yükseldi. 13 kişi aldık ama para yükseldi nedense. Çok güzel oldu. 200'lerde bir yerlerdeydi paramız. Mükemmel ilerliyoruz ve devam edeceğiz arkadaşlar. Döner efsanesi videosuna gerçekten güzel başlangıç yaptık. Şimdi tekrardan para kasmaları yapacağım arkadaşlar. Para kastıktan sonra mükemmel diğer malzemeleri de dükkandan almaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.